Manajans'ta beni Eli Acıman'ın odasının karşısındaki odada, girişin hemen solundaki masada oturttular. Önüme İngilizce bir takım reklam kitapları koydular. Sen bunları okuya dur dediler. Odada iki masa daha var. Fakat kimler oturuyor bilmiyorum. Çünkü benden başka kimse yok odada. Ve bir sürede böyle oldu. Masanın üzerinde gıcır, gayet bakımlı bir Facit daktilo duruyor. Harfleri sertçe köşeli. Buna meğer Elit Cube deniyormuş. Ben daha yuvarlak hatlı olanları seviyorum. Diğer masalardakiler böyleydi. Her masada hemen bir Facit var. Hepsi F klavye. Çünkü F yerleşimi zaten Türkçenin klavyesi. Yine gayet düzgün gruplanmış kağıtlarda gayet duru Türkçe ile kısa kısa cümlelerle yazılmış reklam metinleri görüyorum. AEG metinleri. Toplantı notu diye bir şeyler var. Toplantı notu denen şeyin bir reklam ajansında ne kadar önemli olduğunu Manajans'ta çabucak kavrayacaktım zaten. Karşı duvarın önündeki yatay çelik dolapta İngiliz ve Amerikan reklam dergileri buluyorum. Onları da okumaya başlıyorum. Bir de bir Fiat traktör klasörü var. Klasörde parlak kağıda basılmış ilan kılıklı şeyler var. Kılıklı diyorum çünkü bunların metinleri, başlıkları lorem ipsum filan diye başlar. Yani Latince. Allah Allah. Ya Latince ilan nerede yayınlanır, değil mi? Gülmeyin. Bunun kör yazı yahut da mıgırca denen bir yazı olduğunu ve taslaklarda kullanıldığını daha sonra öğrenecektim. Derken diğer iki masanın sahibi çıktı geldi bir gün. Ya tatilden dönüyorlardı ya Eli Acıman New York'taki bir reklam etkinliğine göndermişti. Oradan dönüyorlardı pür neşe. Biri her zaman kravatlı, gömlekli, şık gördüğüm bir müşteri temsilcisi idi. Adı İzmir Tolga'ymış. Daha spor giyinen, gözleri her zaman yorgun herhalde çok okumaktan, başı sıkça ağrıdığı için zaman zaman panalcin yutan bir metin yazarı. Onda adı Nazar Büyüm.
İzmir ve Nazar'dan benim oturduğum masanın yine bir metin yazarı olan Hasan Parkan'a ait olduğunu öğrendim. Hasan Parkan milletvekili seçimlerinde aday olmak için ayrılmış. Kayseri'den aday olmak istemiş. Biraz tedirgin oldum. Seçimi kazanamamış, dönecek, masasını ona terk etmem lazım, değil mi? Öyle gerekir. Fakat bir süre sonra geldi Hasan Parkan. Gözlüklü, zayıfça, güleç, gayet hoş bir insandı. Masasını istemedi, hiçbir şey istemedi. İzmir ve Nazar'a Allah'a ısmarladık demeye gelmiş. Yeni ajansta çalışmaya başlayacakmış. Bir süre sonra da Arçelik ilanları yazdığını öğrenecektik. Orada yazdığı Arçelik çamaşır makinesi için sakız makinesi ilanı benim için Türkçe'de yazılmış en güzel başlıklardan ve metinlerden biridir. Evet, Nazar'la çalıştım, onu ustam sayarım. Ama cümlelerinin kısalığına, Türkçesinin duruluğuna her zaman özendiğim Hasan Parkan'ı da gizli ustam sayıyorum. Kendisine buradan selam olsun efendim.